İşte bugün hem de Filistin'e yardım götüren teknelerin uluslararası sularda engellendiği bir süreçte Mersin limanından kalkan Vela isimli bir gemi İsrail'e silah yapımında kullanmak üzere çelik götürüyor. Bu nasıl bir ihanet ve nasıl bir samimiyetsizliktir? Buna vereceğiniz bir cevap var mı? Ey Sayın Recep Tayyip Erdoğan, buradan sana soruyor ve sana sesleniyorum. Yeni anayasa, yeni milli kimlik, yeni seçim kanunu lazımmış, öyle mi? Kiminle? PKK ile. Kiminle? Suriye'de ebeliğine soyundukları yeni terör devletiyle. Büyük devlet olacakmışız. Devleti o kadar küçülttünüz ki onu da kendinize benzettiniz. Zengin olacakmışız. Milleti öyle bir soydunuz ki sizden gayrı kimsenin zenginliğine bu ülkenin kaynağı bile kalmadı. Yeni anayasa lazımmış. Eskisine uymadıkları için yenisi lazım diyorlar. İçeriğinin %80'ini değiştirdikleri anayasa yetmiyor. Sebep? Erdoğan'a ömür boyu başkanlık lazım. Başkanlığı içinde siyasi destek lazım. Bir tarafta Sayın Bahçeli, bir diğer tarafta da İmralı canisi lazım. Bunun içinde diyor ki sarayın şer ittifakı, bize yeni bir kimlik lazım. Biz Türk milletinin yeni bir kimliğe değil, yeni bir iktidara ihtiyacı vardır diye haykırıyoruz. Adalet düşmanları, eşitliğe düşmanları, cumhuriyete düşmanları asla ve asla unutmayacağız, unutturmayacağız. İnsanlığa bunun mutlak surette cezasız kalmayacağını da ilan edeceğiz. <coughs> Dün Cengiz Aytmatov'un ölüm yıl dönümüydü. Ruhu şad olsun. Diyordu ki bir insan için en zor şey her gün insan kalabilmektir. Ülkü ateşiyle tutuşan ruhumuz bu sarp yoldan asla dönmeyecektir. Bağrında tufanlar kopan bir Nuh'uz, tuttuğumuz meşale asla sönmeyecektir. İşte o zaman bir kere daha diyeceğiz ki ne mutlu insan olana, ne mutlu Türk'üm diyene.